Oo.
Kaç?
88 var.
54 var.
54 mü?
Ha okey çektim. 88 oldu.
Siyah 10 var mı sende?
Var abi.
Kaç tane?
Bir tane.
Siyah 10 lazım bana ya.
Ara değil mi? El yok hocam.
Bende de yok. 11 var mı?
Hangisi?
Herhangi biri.
Sarı var. Mavi var bir de.
Sarı şey. Mavi 4.
Ana.
He?
Mavi 4 var.
Kaç tane?
2 tane.
İkisi sende.
Yok, ikisi de yok bende.
He.
Hoppa.
Siyah 5. Bir tanesi çıktı da.
Diğeri de bende. İkisi de bende.
Vallahi.
<laughs> Sen bekleme taşlar.
Yani arası taşı geldi bak.
Ne geldi?
106. Açayım mı?
Açma açma, ben 88'im.
He?
Aç aç, ne olur ne olmaz abi, aç.
Sen geçemiyor mu? Geçersin sen.
Aç aç. Ne olur ne olmaz. İpnenin oğlu bir açar 100 bilmem kaç.
Sen 100'ü geçemezsin sen o 106'yı. Geçemiyor musun 106'yı?
Bakacağız. 188'im işte. Köke var. Ha mavi 4 geldi seninki. Seriyiz. 96 oldum.
O kadar.
Bana siyah 6 lazım. Siyah 6.
Bende bir tane.
Vallahi.
<laughs>
O zaman bir tane 13 gelecek bana. Okey boşa çıkartmam lazım. Okey boşa çıkartırsam bak siyah 6 gelirse bitiyorum. Siyah 6.
Ya 6. Bir tanesi bende.
Ya okey boşa çıkartacağım bir tanesini. Adamın dibisin sen, cipcisin la. Seriyiz. Evet, cipcisin.
O süreci büyük mü yattı ki? Bizde kafayı da yapar ha. Belli olmaz ama biz sevinmeyelim.
Seri aç. Kim kafa yapıyor ya?
He?
Sen ayıp ediyorsun galiba abi.
11 var mı sende mavi?
11 var abi.
Mavi.
Hı hı.
4 ben sen şey git.
Seri mi?
Şöyle git.
Tamam. 96 ne gelse açabiliyorum.
Şey söyle. Sarılardan ne var?
Sarılarda 7 var abi.
Başka?
11 var.
Başka?
5 var. 8 var.
Hiçbiri. Kırmızı?
Kırmızı 13 var.
Başka?
Bir dakika abi, şu taş atayım.
Bak kırmızı 13 var. Siyah 6 var. 10 var. 8 var. 8 var.
Siyah altı bu dolu mu?
Siyah 6 yok, pardon yanlış söyledim. Kırmızı.
Siyah 7 var mı?
Siyah 7 yok abi.
Ne var sende?
Bende siyah olarak 1 var 2 tane. 9 var.
O ne yapayım ben?
12 var.
Yok.
8 var. 13 var.
Mavi?
Mavi 13, 5, 6, 11.
O da yok. Okey'e koyacağım ya. Sende ne var ya? Allah seversen ya.
4 çift oldum ya.
Ne var?
5.
6. Yok ki amına koyayım.
99'um ya, bir sayı gelse.
Ne var sende? Okey'i sana aldıracağım da. Hiçbiri yok ki amına. 90 oldum ben de amına koyayım. Ne yapayım?
At devam et. Ne olur olmaz abi ya. Çiftin bozma da şunu dökme aman gözün yayayım.
5 çift oldu bende ha.
Bende de 4 çift var. İpnelerin birisi açacak ama kim açacak bilmiyorum. 3 9 ve abinci o açar, ben açıyorum.
Kaç o? Tamam aç aç.
126. Seri aç.
Ne kaldı sende?
9. Ano çok kaldı. Çift. Sen de çift, sen çift.
Evet açacağım. Şeye bakayım. Hiçbiri yok ki amına ya. Okey nereye koyayım amına?
Taş geldi mi? Taş çekti mi?
Yok. Nereye koyayım? 12 amına koyayım.
Vallahi da yok, billahi de yok.
Alayım mı?
Sen bilirsin.
Alayım mı?
Sen bilirsin abi. Taş aç, açamıyorsan. 13.
Var mı sende?
Yok.
Yok amına koyayım.
Boşa çektim.
116. Belki açarız amına.
Keşke ben açmasaydım ya.
Niye olsun olsun. Şunu at gitsin. O orası çocuğu çip açarsa. 11 sende mi var? Aman abi 11. Çıktı mı başka?
Allah görmedim ki. Aç gözün yayın ben çift. Beni bayağı çift birikti. Ben korktum lan taş aldı diye.
Şu 11 olsa var ya. Şu 11 ya.
Nerede bileyim mi?
Aman abi. Çift geldi aman abi.
Al bu sefer gitsin ya.
Çekeyim mi? Yo açık benim el ya.
Şey.
Hop. Aman koyayım sen. 116. Sen de çift açacaksın.
Aç. Yani ben de çift açacağım.
Ben ne var sende? Amına koyayım bir şey yok ki ya.
Bir şey olmaz be abi. 13.
İstek.
<clears throat>
Neyse.
Aç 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 aç. Bir şey olmaz. Neyse halimiz çıksın falımız diye bir şey var mı?
Ne atayım?
Düşük at. En düşükten at. Açamıyorsun ipteni.
Ne şerefsiz kapı yaparsa böyle olur.
Olsun be abi. Paramız var gene az çok. Sağ yetiyor, bana da yetiyor. Seri aç. Lan ne yapacaktık abi? Çift aç.
İşte işte.
32. Hoppa! Abinci o kazanır.
Şimdi hepsiyle oynayacağım.